Darul Hikme yazarlarından Talha Hakan Alp sizin katıldığınız bir TV programının bir bölümünü izleyerek hakkınızda Bayındır doğru mu söylüyor başlıklı bir yazı kaleme almış. Orada Nahl suresinin biraz önce okuduğunuz ilgili ayetlerini delil alarak Peygamberimizin açıklama yetkisinin olduğunu söylüyor. Bu konu hakkında neler söylemek istersiniz? Bu bahsedilen eleştiri yazısı bizim sitemizde de var. İsterseniz çok kısa bir bölümünü de okuyayım.
Ha, öyle mi?
Şöyle demiş kendisi.
Ha. Ben okumadım da. Hı.
Evet, ilgili ayetten, yani Nahl suresinin biraz önce okunan ayetinden vahyi gizlememek gibi bir mana çıkarmanın Arap dilinde mesnedi yoktur. Bu mesnetsiz iddiayı mesnet kabul edip buradan Hazreti Peygamber Efendimiz'e rol biçmenin, görev alanını sınırlamaya kalkmanın izahı var mıdır? Bilen biri gelsin demiş.
Şimdi bu insanlar iyi niyetli mi? O bahsettikleri Hilal TV'de Ramazan'da bir programda bu konuyu anlatırken belki 20 kadar ayet okuduk. Ayetin ayette açıklaması, bütün ayetleri bırakarak tek bir ayet üzerinde durup Arapçada bu bu manadadır sözünün bilen beri gelsin diyor. Herhalde bunu söylemek için bilmiyorum ne olmak gerekiyor. Bir kere Arapça bilmemek birinci şart. İkinci şart da iyi niyetli olmamaktır. Ben bu Facebook'ta bizim videoları yayınlayan arkadaşlardan rica ediyorum. Çünkü ben bunu hiç şey yapmadım. Bir siteye de koymuşsunuz ama okuma fırsatım olmadı. Şimdi duyuyorum ilk defa. Bu yazıyı yayınlasınlar. Yanında da benim o konuşmayı yayınlasınlar. Bunun referans verdiği konuşmayı yayınlasınlar. Ve vatandaş görsün. Kimin sözünün bir parçasını alır, diğer tarafını bırakırsanız her şeyi söylettirebilirsiniz. İşte Kur'an-ı Kerim'de de yapılıyor. Dersin birinci bölümünde konuştuk işte. Orada beyyene kelimesiyle ilgili ne dedi bir daha okur musun oğlum?
Şimdi bir üstten alayım ben o zaman.
Hı hı.
Şöyle söylüyor, diyor ki tebyin iki anlama gelir. İlki tavzih, diğeri vuzuh. Bu açıklamalar Arap lügatının en muteber sözlüklerinin belli başlarına, evet, Lisan-ı Arap.
Ya sözlüklere gerek yok. O son okuduğun yeter. Şey yapmayalım. Son oku.
İlgili ayetten vahyi gizlememek gibi bir mana çıkarmanın Arap dilinde mesnedi yoktur. Bu mesnetsiz iddiayı mesnet kabul edip buradan Hazreti Peygamberimize rol biçmenin, görev alanını sınırlamaya kalkmanın izahı var mıdır? Bilen beri gelsin.
Evet, şimdi orada Az önce okuduk ya. Şimdi Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Kur'an-ı Kerim'i şerh ediyor, tefsir ediyor. Bu onun görevidir deniyor. Ve burada şöyle bir şey yapılıyor. Mesela İmam Şafii'nin Er-Risalesinde var. Ben bu konuyu Süleymaniye Vakfı sitesinin birinci sayfasında Kutsanan Geleneğin Faiz Anlayışı başlığı altında yazdım. Kitap ve Hikmet başlığı altında bu İmam Şafii'nin görüşlerini yazdım. İmam Şafii orada diyor ki, işte Peygamberimizin hadislerinin bir kısmı Kur'an-ı Kerim'deki ayetlerdeki kapalı yerleri açıklar. Ayet ayetle açıklanır demiyor. Allah'tan aldığı vahiy ile açıklar diyor. Ve Kur'an'da olmayan hususları açıklar diyor. Mesela İmam Şafii'ye göre Kur'an'da olmayan hususlardan bir tanesi de Safa ile Merve arasında sa'i etmektir. Onu ben geçen hafta anlattım. Şimdi böyle olunca Hud suresinin ilk ayetleri anlamsız kalıyor. Zaten bir bakın lütfen. Hepinize söylüyorum, lütfen bir bakın ki Hud suresinin ilk iki ayetini doğru açıklayan bir tane tefsir bulabilecek misiniz? Çünkü doğru açıklasalar tefsirleri sıfıra düşer. Açıklamayı Allah'ın yapması lazım. Onlar kendileri açıklıyor. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah'ın yaptığı açıklamaları bize bildiriyor. Dolayısıyla Peygamberimizin söylediği sözlerin tamamı Kur'an-ı Kerim'de maden çıkarmak gibi bir şeydir. Mesela burada bir örnek vereyim size. Ama önce şunu şey yapalım da. Mesela لِتُبَيِّنَ لِلنَّاسِ مَا نُزِّلَ اِلَيْهِمْ diyor. Tübeyyine linnâsi mâ nuzile, bu insanlara neyi açıkladı, kendilerine indirilen ne olduğunu açıklayasın diye. Ondan sonra Maide suresinde aynı ifadelerle Kul ya ehlel kitab kad ca'akum rasuluna yubeyyinu lekum. Kad ca'akum rasuluna yubeyyinu, size elçimiz geldi ve size açıklıyor. Kethiran mimma kuntum tuhfune minel kitab. Kitapta gizlediğiniz şeyin çoğusunu açıklıyor. Burada açıklamaya ne demişti? Bir de oradan oku. İzah ediyor değil mi? Manasını. Tavzih manasını. Heh. Yani şimdi Peygamberimiz
Vuzuha kavuşturmak, açık ve net kılmak.
sallallahu aleyhi ve sellem Tevrat'ın şerhini mi yapıyor?
İncil'in şerhini mi yapıyor? Bak yübeyyinu lekum, yani ortaya çıkarıyor, izhar ediyor, beyan ediyor. Kethiren mimma kuntum tuhfune minel kitap. Bu kitaptan gizlediğiniz çok şeyi. Ondan sonra Allahü Teala kendisine kitap verilen herkesten söz aldığını söylüyor. Letubeyyinunnehu linnâsi ve lâ tektumûneh diyor. Letubeyyinunnehu linnâsi. Litubeyyine aynı kalıpta olan kelimelerdir. Letubeyyinunnehu linnâsi. Şimdi kendisine kitap indirilen bize de indirildi değil mi? Hepimiz yani o kitap bize de gelmedi mi? Biz bunu insanlara açıklamak ve gizlememek zorundayız. Birinci derste okuduğum ayetlerde gizlemenin ne kadar büyük vebal olduğunu da söyledi mi Allah-u Teala? Aynı kelimeyle. O zaman Kur'an-ı Kerim'deki Arapça ise işte Kur'an-ı Kerim. Yani burada ayetlerden sadece bir tanesini alacaksınız. Sözlüklerdeki anlamlardan da sadece bir tanesini alacaksınız. Belki 10-15 tane ayetin hiçbirisini almayacaksınız. Ondan sonra da Bayındır doğru mu söylüyor diyeceksiniz. Bu iyi niyetli bir davranış.